Nasıl kılıyorsun? Şifa namazı adı. İki rekat namaz kılıyorsun. Efendim, her iki rekatte de Fatiha'dan sonra bir Yasin-i Şerif desek şimdi çoğunuz döküldünüz yani. Değil mi? Öyle değil ya. Allah'ım kolay etti. Üç kulü Allah ya. Namaz öyle tarifi. Ben ne yapayım? Allah'ın kolaylığı. Öbür türlü ben sizi biliyorsun idare etmek için iş yapmam. Hangi sure? O sure yani ben. İki rekat namaz kılıyorsun. Fatiha'dan sonra birinci rekatta üç kere kulü Allah biliyorsunuz Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha-i Şerife. Ondan sonra besmele yok. Şafii mezhebinde var da biz Hanefiyiz. Hanefi mezhebinde arada besmele yok. Besmele çekmeden kulü Allah'ı okuyorsun. Ondan sonra peşine bir daha besmelesiz üç kulü Allah. Arada besmele olmaz namazda olunca. Namazın dışında okurken besmele şart. Üç kulü Allahu ahad okuyorsun. Ondan sonra rükûnu, secdeni yapıyorsun. İkinci rekata kalkıyorsun. Besmele ile başlanıyor baştan tabi. Besmele, Fatiha. Ondan sonra yine üç kere kulü Allahu ehad okunuyor. Namaz bittikten sonra diyor bitirdiği yerden kalkmayacak. Ya hoca efendi işte şu geldi bu geldi beni kalk... Ya mübarek adam sen kalkacağın yere oturma. Sen de namazı öyle bir yerde kıl ki yol geçen hanı olmasın. Biraz insan huzuru temin etmek lazım. Ses gelirse, gürültü gelirse, o bu gelirse kalk şuraya otur, buraya çekil. Olmaz. Çekil bir camide veya bir şeyde. Milletin namaz vaktini, millet çıktı camiden gitti. Ya sonra huzur üzere işrak vakti, kuşluk vakti. Efendim, gece teheccüd olsa zaten herkes uyuyor. O daha rahat. Ondan sonra kılarsın iki rekat. Peşinden oturursun. Namaz kıldığın yerden kalkmadan evvel bin kere dua okunacak. Ne diyor duada? Ya bedi'al acaibi bil hayrirhamni ila yevmiddin. Uzun değil. He? Ne demek bu? Ya bedi'al acaibi. Ey ilginç işleri, görülmemiş eşsiz işlerinin misli emsali bulunmayan Allah. Bir iş yapar ki kimse onu yapamaz. Öyle acayip işleri var ki eşi bulunmaz. Allah. Ölüyü diriltir ya. Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri öyle derdi, buyururdu. Allah-u Teala ölüyü diriltiyor da hastayı mı iyi edemeyecek? Fakat şimdi öyle bir hastalıklar oluyor, millet ümidi kesiyor. Çarşamba gün burada sohbet ediyorum. Şeyler geliyor tabii, ben de gözüm kapalı konuşuyorum. Ee, kağıtlar geliyor burada aşağıda duran. Çocuğum duruyor. Ondan sonra kağıtları topladılar, sonra arkadaşlar bakıyorlar. Herkes kanser. Allah Allah. O diyor şu göğüs kanseriyim, dua et. O diyor şu beyin kanseriyim, o diyor mide kanseriyim, o diyor. Dolu kağıt geldi.
Hey Allah'ım kurban oldu. Ey acayip işleri eşsiz olan Allah. Bil hayri irhamni ilâ yevmiddin. Ceza gününe kadar, kıyamet gününe kadar bana hayırla rahmet et. Şimdi yaşarken rahmet sade yetmez. Yaşarken de acıyacak, ölürken de acıyacak, mezarda da acıyacak, dirildiğimizde acıyacak. Zaten cennete girene kadar. Cennete girdikten sonra cennet rahmet yeri. Cennete giren rahmetin içine girmiş oldu. Allahu Teala öyle buyuruyor. Ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve emmellezîne biyaddat vucûhuhum fefî rahmetillah hum fîhâ hâlidûn. Yüzleri kara olanlar ateştedir. Yüzleri bembeyaz olanlar Allah'ın rahmetindedir. Ne demek? Cennetindedir. Çünkü rahmetin yeri neresi? Cennet. Ondan sonra başka ayette ne buyuruyor? Estaizu billah. Yudhilu men yeşâ'u fî rahmeti. Dilediğini rahmetine sokar. Ne demek? Cennetine sokar. Nereden anlıyorsun onu? Ve zâlimîne a'adde lehum azâben elîmâ. Zalimlere can yakıcı azap hazırladı diyor. Demek bu rahmetin ne oluyor o zaman? Cennetidir. İşte bu duayı bin kere okuyacak. Cennete girene kadar Allah'ın rahmetine muhtacız duaya. Cennete girdikten sonra dua, teklif, mükellefiyet, sorumluluk kalmadı daha. Zaten rahmetin yurduna girdin. Evvela tesbih sayacaksın. Anladınız mı? Ben öyle neler buluyorum öyle. Veriyorlar tesbih, ondan sonra bir sayıyorum tesbihi. Tesbih bir eksik. Birisi otuz iki. Şimdi sen ne yapıyorsun? Evvela tesbihi bir sayacaksın. Hoca bu benim eski tesbihim ya. <laughs> Ulan ne kadar eski olursa olsun, eksikse eksik işte. Bir say. Saydığın vakitte bu doksan dokuz. Müezzinleri hesaba katma. O müezzinler işi yüz bire çıkarır. O müezzinler eline bir takılır, yüz bire çıkarır. Bu işte sayı var. Müezzinler o zaman ben öyle elim takılıyor, kafam takılıyor. O zaman müezzinsiz bir tesbih dizdir. Bizim öyle tesbihlerimiz var, müezzinsiz. Ne olur o zaman? Bir de eklersin onda, yüz edersin. O, o da öyle. Veyahut eklemezsin, imameyi yüzüncü sayarsın. Şimdi sen doksan dokuzlu tesbih, bakarsın otuz üç, otuz üç, otuz üç, tamamı tamam. Müezzinleri de hesaba katmayacaksın. İmameyle yüz edecek, on kere yüz oldu mu bin edecek. Burada sayı muhafaza edersen, bir de huzur. Böyle o yana bakarak, bu yana bakarak, ona laf atarak, buna söz atarak, efendim hareketler yaparak şşt şşt falan olmaz. Bu işler Allah'a karşı sen ey eşsiz işleri görülmemiş Allah diyorsun. Burada Allah'a hitap ediyorsun kardeşim ya. Allah'ın huzurundasın. Bir adamın yanında bir hareket yapsan adam sana ki beni mi dinliyorsun, kime bakıyorsun beder ya.
Böylece bin sayısı tamamlandığı vakitte Allah'ın izniyle kitapta diyor ki Muhammed İbni Hatiruddin Hazretleri Allahu Teala o kişiye diyor taptaze hayat verir. Taze taze yeni. Tamir bakım değil. Bu yeni bir hayat. Ya yapabilsem inşallah. Size kitap yazmaktan vakit bulamıyorum. Hastalıktan öleceğim. Kendi yazdığımı yapamıyorum ya. Çok uğraşıyorum, çok. İnşallah yaparım.